Arkadaşlarım, videoya mı alıyorsunuz? Eee bu ortamı Ne diyelim. işin var yani? Biz bilmiyoruz. Buradan Murat Tarzegül de bulunuyor. Aynen evet. aynen. Evet. Hasan da bulunuyor. İsmail'e evet. kamera Ramazan. Efendim canım. Şu şeye baksana. Say hello. Bizi de al. Bizi de al. Şey, şey Aldım. Allah Allah. Bu Bunlara bak. <laughs> Tarihi benim çıktı mı? Play. Yes. Yes. I am singer. I play jazz music. Beraber. Müzik. Yes. Çalıyor musun? Hayır. Singer. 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 Şarkı söylüyorum şu an. Bir tane söyle o zaman ya. Bir şarkı söyle ya. <Gülüyor> <gülüyor> <Sessizlikle> he, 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 he. Hadi. Şöyle. Hadi. Şöyle, hadi. söyle. Hadi. söyle, Hadi. Söyle, Hadi. bir Hadi. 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 Bana, Hadi. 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 Hadi.

<laughs> then look me, A Anything just little. Ha gelsin. Yes. Come on man. sing for Söyle. Ne? Bilinmişim bize.

Söyle, bir tane ben, Şere, söyle, şarkı. Söylesene ya. Ben söyleseydim. Kardeş yaşıyor, korktu attık. ya. <gülüyor> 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 hareketli hareketli, canlı canlı. We all think you're wonderful, we do. We, in ourself and I, are just one part of you. <laughs> We're convinced that Şara şara harari şara, şara <laughs> <laughs> <oldu>? <laughs> Ne bağırıyorsun? bağırıyor? <laughs> kapat. Abi şey, bağırış şey uyuz dedi. Kapat. Hayret bir şey ya. N kapat <laughs> dedim mi sana? Ben program yapıyorum Bu kızardı bana dedi. Ne ne? Ne ne? Ne ne? Ne ne? Ne Tamam! Ne tamam, ne?